kıpırdama. Kıpırdıyor muyum ben? Arabanın anahtarını ver. Veremem ben de değil. İçeride. Git al o zaman. Sana bir şey sorabilir miyim? Sor. Bunu bir filmde falan mı gördün? Neyi? Böyle eline bir tüfek alıp ateş edebileceğini mi sanıyorsun? Ne yapmam lazım ki? Tetiğe basacağım işte. Bas bakalım. Olmadı galiba. Hemen önünde bir emniyeti var onun. Aç onu. Açtın mı? Ha. Kurma kolunu çek yanına Ama bütün gücünle çek. Tamam. Şimdi atacağım. <laughs> Bence sakin olman gerekiyor bayan. Arabanın anahtarını ver. Hadi bir kaza çıkmalarında şunu. Dur dur gelme. Orada dur. Ne yapacaksın beni mi vuracaksın? Bilmiyorum. Ona sen karar vereceksin. Hı, öyle mi? Öldürecek misin peki beni? Arabanın anahtarını ver. Yaklaşma. Üzerime ilk defa doğru doğrultulmuyor. Her bana silah doğrultana dursaydım şayet, değil mi? Hadi ver. Bir kaza Hey! Bir sonrakine kafana nişan alacağım, haberin olsun. Peki, sakin ol bayım. Sen ne dersen olsun. Arabanın anahtarını getir. Oraya geçmem gerekiyor. Geç. Geç! Geç. Fırlat. Buraya kadar Maraşlı. Nereye gidebileceğini sanıyorsun buraya? Merak etme ben bulurum yolumu. Dağın ortasındayız. Nereden bulacaksın? Kal orada. Çekil. Çekil yolumdan. Vallahi anlamam ezer geçerim seni. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz bayan. Biliyorum. Ters yöndesiniz ama. Önemli değil. Önemli olan senden uzağa gitmek zaten. Hadi bayan inin. Hadi. Çekiliyor musun? Çekilmiyor musun? Çekilmiyorum. İyi. Hadi. Hadi! ya neden ya? Neden ya? Bayan, Üzülme. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Hadi. Ben bana iyilik yapılsın istemiyorum. Ben sadece eve gitmek istiyorum, tamam mı? Gideceksiniz de. Ama bugün değil. Hadi, inin. Lütfen.